Merhaba sevgili dostlarım, herkese esenlikler, saygılar, sevgiler. Sevgili dostlarım, biz profesyonel bir YouTuber değiliz ama sizlerin desteğiyle elimizden geldikçe profesyonelliğe doğru yöneleceğiz. Elimizden geldikçe kendimiz doğaçlama yaparaktan içerik üretmeye çalışıyoruz. Kimseyi kopya etmeye çalışmıyoruz. Öyle bir derdimiz yok. Bugün size üreteceğim, yapacağım içerik hanımların dikkatini çekecek bir içerik olacak. Güzel bir çorba. Normalde biz bu çorbayı etle beraber yapıyoruz. Terbiyeli, hakikaten tadı doyumsuz bir çorba. Benim çocuklarım bile bir, iki tabak içtiklerini görebilirsiniz yani. Hakikaten çok beğeniliyor. Bugün evet çorbamızın şeysi, ana maddesi şöyle görmüş olduğunuz gibi kıyma. Hani profesyonel olmadığım için işte amatörce yapmaya çalışıyoruz. İçerisinde bir miktar, bir bardak kadar şey var. Bulgur var ve bulgurla beraber şimdi yapmaya başlayacağım çorbanın ana malzemesi olan köfteyi. Şimdi öncelikle bulgurumuzun yanına ne yapıyoruz? Biraz karabiberimiz var. Karabiber koyuyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi karabiberimizi koyuyoruz. Sonra kekik olmazsa olmaz. Yani köftede. Bu köfteleri küçük küçük yaptığımız zaman şeyde kullanacağız. Ne derler onu? Çorbamızda kullanacağız. Hakikaten leziz bir çorba olacak. Yani içenler de içtikten sonra zaten notunu vereceklerdir. Ana malzemesi 300 gram kadar kıyma, işte bir bardak kadar bulgur. Sonra istediğiniz baharatları katabilirsiniz. Şöyle bir tane de yarım soğanımız var. Onu da rendeliyoruz içerisine. Evet. Ben dediğim gibi amatör değiliz ama profesyonel değiliz ama amatörce elimizden geldikçe bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Evet sevgili dostlarımız, köftemizi, çorbalık köftemizi yapmaya devam ediyoruz. Bir adet yumurtamızı da kıralım içerisine. Bir adet yeterli. Kırdık. Evet. Dilediğimiz kadar çok fazla olmayacak şekilde tuzumuzu da ilave edelim. Baharatlarımızı da koyduk. Normal köfte harcı yoğurur gibi yoğurmaya başlıyoruz. Evet. Harika bir çorba malzemesi olacak. O yüzden şimdiden insanların seveceği bir duruma gelecek. Evet. Yoğurma işlemlerimiz devam ediyor.
Evet sevgili dostlarım, yoğrulma işlemimiz bitti. Buradan sonraki aşamaya geçeceğiz. Yoğrulduktan sonraki halini de şöyle gösterelim. Güzel oldu. Bulgurumuzu yedirdik. Şu anda da köftelerimizi yuvarlak yuvarlak hale getireceğiz. Küçük yuvarlaklar hale getireceğiz. Onları da tavada kızartacağız. Şimdi yuvarlak yuvarlak yapma durumuna geçeceğiz. Ondan sonra kızarmadan sonraki aşamaya devam edeceğiz. Evet sevgili dostlarım, şimdi kızartma aşamasına geçiyoruz. Yuvarladığımız köfteler bunlar. Görmüş olduğunuz gibi bunları yağda kızartacağız. Neden kızartıyoruz? Çorbanın içerisine dağılmaması için. Çünkü içerisinde bulgur olduğu için şişecek ama dediğimiz gibi dağılmaması için kızartmak daha doğru bir yol. Hep beraber bu aşamayı takip ediyoruz. Sevgili dostlarım, şimdi çorba yapma aşamasına giriyoruz. 2 kaşık şöyle çok silme olmayacak şekilde unumuzu koyuyoruz. Evet. Şu şekilde unumuzu koyduk. Biz terbiyeli çorba yapacağız. Evet. Aynı helva yapar gibi yağımız istediğimiz miktarda yağ koyuyoruz. Yani bu da demek oluyor ki yarım su bardağı olaraktan koyabilirsiniz. Evet. Şimdiki aşama bunu kızartmamız olacak. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Bundan sonraki aşamayı da yavaş yavaş size anlatmaya devam edeceğim. Tamam mı? Yoğurt ilave ediyoruz. Sonra bunu karıştıracağız. Karıştırdıktan sonra burada tabii bu yani gene burada da amatörlüğümüz ön planda maalesef. Sıcak suyumuzu da kaynattık. Kesinlikle ve kesinlikle sıcak su kullanmalısınız. Ben şuradan çatal alayım, daha kolay olacak. Çünkü elimizde onu karıştıracak telimiz olmadığı için terbiyemizi şu şekilde çatalla yapıyoruz. Evet. Daha kolay bir şekilde. Görmüş olduğunuz gibi ses yapmasın. Sizler rahatsız olmayın. Evet. Şimdi Terbiyemiz tamam mıdır? Tamam olmak üzere. Çorbanın ana maddelerinden birisi terbiye. Zaten şeyle beraber terbiyeli yaptığınız zaman çorbanın hakikaten tadına doyum olmuyor. Görmüş olduğunuz gibi şu anda terbiyemiz tamam. Buradaki unumuza bakıyoruz. Unumuzun da durumunu helva yaparken bir koku alırız. Yani o durumda olması lazım. Biraz yanar gibi yanmadan o esnada artık terbiyenizi getirirsiniz yakınınıza. Sıcak suyumuzu da alalım. O da yanımızda. Evet. İlk önce sıcak suyumuzu döküyoruz. Görmüş olduğunuz gibi sıcak suyumuzu veriyoruz çorbamıza. O esnada sürekli karıştırır vaziyette. Daha sonra ben mikser de kullanacağım bunda. Tabii biraz. Evet. Çorbamız un içerisinde olduğu için koyulaşacaktır. Bu esnada tabii terbiyemizi döküyoruz. O esnada tabii karıştırmaya hala devam ediyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi şöyle yapalım. Evet, biz erkekler sizler kadar marifetli değiliz ama yine de güzel bir şey yaptığımızı ümit ediyorum. Evet, şimdi burası şey yaparken kaynamaya başladıktan sonra mikserle bir geçiş yapacağız. Tuzumuzu atıyoruz. Mikseri ne zaman kullanacaksınız? Köfteleri içerisine dökmeden önce kaynamaya başladığı zaman, evet, altını açıyoruz çorbamızın. Mikserimizi de terbiyemiz daha iyi harmanlanabilmesi için de mikserimizi alıyoruz. Şöyle metal yerlere değirmeden. Evet. Mikserimizde de işimiz bitti. Artık son aşamaya geliyoruz. Son aşamada da köftelerimizi içerisine veriyoruz. Bundan sonraki aşama ne olacak sevgili dostlarım? Bundan sonraki aşama bir 20 dakika falan kontrollü olarak ara sıra karıştıraraktan kaynatacağız. Duruma göre siz üzerine tereyağı koyabilirsiniz, kırmızı biber koyabilirsiniz. Ben ama biraz tatlandırsın diye kırmızı biber atacağım. Bu Çorbamız hakikaten test edeceğiz. Testin sonucunda da sizler de beğeneceğinize eminim. Kıymetli dostlarım, çorbamızı pişirdik. Şimdi artık test aşamasına geldik. Sevgili eşim, kameraman, kendisine çok teşekkür ediyoruz bu konuda bana yardım ettiği için. Evet, hep beraber buyurun çorbamızın son halini görelim. Şöyle tencerenin içerisine çekebilirsiniz. Ya böyle çok güzel, harika bir çorba oldu. Şimdi şöyle görmüş olduğunuz gibi servisini yapıyoruz. Çorba, of, güzelliğe bakar mısınız? Şimdi sizin karşınızda test edeceğim bu çorbayı. Evet. Bismillah. Evet sevgili dostlarım. Harika bir kokusu var hakikaten. Yani kokusu bile insana cezbediyor derler ya, hakikaten öyle. Evet. İlk tanemizi Allah diyecek söz yok. İnsanın yüzüne bu gülümsemeyi veriyorsa bir çorba, demek ki bu çorba harika olmuş. Herkese, yapanlara şimdiden afiyet olsun. Ben bunun tadını çıkarmaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz yeni videolarda. Hoşça kalın.